Ahmet buradan ben bakayım da ekmeğe çağıralım. Yemediyse.
Yiyecek çok ya. Ha, sen onu yesin diye. Biraz altın açayım mı?
Yavaş yavaş olsun ya.
Ya.
Nerede geliyor?
Ahmet'in yanına gittim, gel ekmek yendi yok.
Araba var mı?
Araba var, kapı kilitli. Bilmem Muhittin Gil'de otururlar bilmem.
Muhittin var mı da?
Var var araba var ya.
İki soğanla biberi kavurayım.
Hepsi birlikte güzelce.
Öyle mi? Belki sen benden daha iyi bilir misin?
Karışsın.
Gidelim bakalım daha bir şeysi.
Yukarısı yukarı büvet. Hadi orada. Yukarı büvet durum mu kapandı mı abi ya? Doldurdular mı?
Kapandı soğan başında öyle. Yine çok yok duruyor da öyle eski gibi değil ya.
Doldurdular mı? Büvet şöyle. Öyle mi?
Ali'nin Ali'nin davarı görüyor musun?
Orada yüzerdik Nuri. Ali abinin değil. Ha tamam.
Ali'nin başka davar yok zaten.
Tamam.
Haydi bakalım. Ne yiyecekler? Araba kulağı Allah'ım. Aman aslanım, aman aslanım, yürü yavrum yürü, saçlarını körü. Şimdi geçti buradan Ermeni'nin.
Dursun Ali abi.
Bu da orada.
Vay Dursun Ali. Vay Muhsin ağam vay.
Selamünaleyküm.
Selam.
Aleykümselam. Ahmet abi.
Hoş geldiniz.
Ne zaman geldin? Ne zaman geldin? Telefonu açtım da ulaş.
Cuma son geldi.
Ha belli zaten.
Sen de hoş geldin Ahmet abi.
Ya aç şu çengeli ya.
İyisin değil mi? Ulan hoş geldin.
Evet, sağ ol, sen hoş geldin.
Haberini aldık be.
Nasılsın?
Soğuk diye kaç lira ettiler dediler.
İyisin.
İyi, sen nasılsın?
Sağ ol oğlum, Allah razı olsun.
Ne var yok?
Nasıl esti bu yaylaya geldiniz?
İyi abi işte.
Geçen hafta da buradaydık.
Gel taktık.
Benim adım Dursun Ali Yağcı. Ha, bize Şaban Amatlar derler. Baştan başlayalım. Buna Holcula Ahmet derler. Ahmet Çankaya. Bu da Muhittin amcam. Benim kardeşim.
Biraderi.
Ben de Şaban Ahmetler'in Dursun Ali Yağcı. Sizin ile, sizin nesliniz ile akrabayız. Benim babamla senin deden birbirlerine dayıoğlu derlerdi ama ne kadar yakınını bilmeyiz.
Ne kadar yakın bilmeyiz.
Herhalde bir iki karın onlardan atlamış. Hala o dostluk, o arkadaşlık devam ediyor.
Devam ediyor.
Bir de eskiden koyuncu, yaylacı olunca aşağı Kışağıllan'da da ağılımız yakınıydı yani orada. Oradan da çocuklu arkadaşlarız hepsiyle.
Şimdiye kadar hiç koparmadık bir şeyimizden.
Emmilerinle, babalarıyla.
Bunlar musluktaydı. Biz dönerdaştaydık.
Hemen az arası vardı arasında.
Yaşını içsen sorma yaşını.
Benim yaşım 1952 doğumluyum.
<laughs> Oho.
Kadir abiyle.
72 yaşındayım.
Rahmet.
Rahmetli Kadir abi.
He.
50.
Ben bu birader de 54'lü. Bu da. Ahmet abim de kendi konuşsun.
Ben Ahmet Çankaya. 1957 doğumluyum. Gevrekli'de yaşıyorum. Mesela ben ev ileride benim. Eski anılarımız hep orada olduğu için evimiz de oradaydı. Anılarımız da orada olduğu için evi ben oraya yaptım. Buraya önem veriyoruz. Önem verdiğimizin sebebi de koyup giden nur içinde yatsın.
Atamızın ocağı.
Büyükler koymuş gitmiş. Biz de onu devam ettirmek için bunları,
Evet. Şimdi Konya'dan çıktık abi.
evet.
Mümin amcamı da Hasan abimin evinden aldık. İnlice'ye kadar ağzını bıçak açmadı. Tek kelime etmedi. İnlice'yi bir geçti, başladı hatıraları bir bir dökmeye, dağlara taşlara bağırmaya, ıslıklamaya. Çok çekiyor değil mi buralar sizi?
Wow.
Ya.
Ben duramam bak. Koya giderim. Böyle bir haftada bir işi bitiriverdim. Hemen aklım burada.
Geçen hafta beraberdik yine Ahmet abiyle burada.
Ya halbuki burada da öyle çok modern bir yaşantınız yok. Ağılların içinde elektrik yok, su bir yerden gelir, ocağı ateşi elinizle yakarsınız.
İşte bak bak.
Gördüm oraları çekmiştim.
İşte bu yığma taşların içinde büyüdük hep.
Yani şimdiki imkanlara bakarsak orası bir rezillik. Ama nasıl özlüyor insan onu?
Ama tatlı.
Tabii tabii.
Ha, tatlı değil mi?
O delik duvarlardan dışarıya ışık görünürdü.
Burada adam boyu kar olurdur eskiden.
Fener yoktu ya.
Ya.
Fener yoktu da ocağa yaktığım ateşin ışığıyla ekmeği yediğimizi biliriz.
Işığında.
Abi göz gözü görmez. Bir 2 metre önünü göremezsin o karanlıkta. Korkmaz mıydınız çocukken?
Öyle öyle. Çok ne?
Hayır hayır hayır. Korkma oğlum.
Yağmur yağıverdi mi üstü akardı. Bir laylon bulunmazdı ya. Laylon ya.
Naylonu bile bulamazdınız değil mi?
Tabii tabii.
Ya yok laylonlar.
Yatağımız ottanıdı.
Ya.
Bak
Sergimiz çuludu.
şu meydanlık ot olurdu. Burayı kadınlar geldi mi hemen otu yolarlardı. Damın üstüne kurudurlardı. 2 gün sonra yatağın içine koyarlardı.
Çay yok canım.
Onun içinde 5-6 tane çocuk, affedersin özür dilerim, sidik salardı. Kokudan yatılmazdı yatağın içinde.
Abi o da kacır kucur değil mi?
Gacır kucur.
Öterdi.
Çay yok canım.
Ha bir de onun içinde yatırdık. Buradan yaylacı gideceğinde o otu, affedersin, buradan göç götüreceğimiz eşeklere dökerdik. Onlara yeğinti yapardık.
Merkeplere.
Ana.
Bak kaç açamalı kullanıyorum bak.
Ot da çoktu. O çok otu niye o kadar şeyli kullandınız, idareli?
Öyle oldu.
Yok ne yapayım, neyle yapacağım?
Kalmaz, kalmaz, kalmaz.
Olmazdı.
Ot kalmaz.
Yani bir tanesi bile ziyan olmaz.
Köyden gelen o günkü bak.
Olmazdı.
O günkü göçe gelen affedersin eşeklere burada bir şey doyuracak yok. Ya saman getireceksin ya da burada çelkilerin üzerine ot atarlar.
Ot götürür.
Evet.
Koyuna gölge olsun diye. Onları indirirsin, son gideceğinde gayrı onunla doyuruyduk.
Ne hatıralar var değil mi abi burada?
Yani işte o bir yatakta 7-8 çocuk yan yana yatırdı yatakta.
Oo.
Tek bir yorgan.
Ya.
O zaman ama o da yün yorgandı onlar.
Mustafa amcayla çektiğimiz videoyu izlediniz mi siz?
İzledik izledik.
Ben
Şu dağlardan bir başladı. Oradan, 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 oradan. Hepsinin ismini de tek tek saydı. Her birinde en az 50-100 tane hatırası var. Her bir taşında hatırası var.
tabii canım.
Neler sığdırmış ömre şu kadarcık yerde.
Şimdi onun çocukluğu burada başladı.
Akşam biz şurada oturdum biraz sohbet ettik de.
Bedelcilikte.
Bana dediler ki anlat bakalım şu dağlar dediler. Arkadaş gündüz dedim onu anlatayım ben size.
Bir dili olsa da konuşsa.
Dağı da göstereyim. Bu dağdaki hatıra neyse, öbür dağdaki neyse. Orada koyunu yitirdik. Burada canavar aldı. Şurada köpekler boğuştu. Şurada çobanlar dövüştü. Bunları dedim anlatayım siz de görün.
Evet.
<laughs> Olmaz dedim.
Abi şimdi buralarda ne yapıyorsunuz? Yaşı başı da aldınız. Eski canlılık yok ama.
Şimdi bir şey yok.
Eski tadı alabiliyor musunuz hala burada?
Burada her mevsimin kendine göre bir tadı var.
Özelliği var.
Özelliği var.
Kış kış yaz yaz bahar bahar.
Özelliği var yani.
Evet.
Ayrıyeten özelliği var. Nedir bak ya?
Hala eski zamanların tadını alıyorsunuz yani.
Sabahleyin ben gün doğmadan önce kalktım. Namazdan sonra bir güzel buralarda fotoğraflar çektim.
O.
Bak. Şimdi şu dağı gölgelemiş güneş ya. Yarıya dar. Şu dağın yarısına da güneş gelmiş.
Doğu tarafı tam o dağın arkası mı?
He, bu işte şu dağlar.
Oradan doğuyor.
Ta şurada gelir.
Şu taraftan da şöyle batacak.
Şimdi şöyle geliyor güneş.
Evet.
Hemen şuradan gelir, şuradan batıverir. O şeye göre.
Günler kısaldı ya.
Her mevsimin kendine göre bir tadı var. Bir de ata yurdumuz. Burada doğmuşuz. Her geldiğinde insan Bir ikinci gelinceye kadar özlüyor burayı.
Hep ölmez de sağ kalırsak diye bir duayla değil mi?
Ya neden sen? Ya buradan giderken yalvarıyoruz.
Askere getiren şuraya askerciler gelirdi, anladın mı? Ta karşıda taş var bak.
Şu taştan atarlardı.
Taşlara takır takır kurşun atarlar.
Çobanlar da burada çelkide.
O da bir adet miydi o zaman?
İsmin neydi?
Tabii.
Nuri benim ismim.
Nuri Nuri.
Ha, Nuri. Şimdi o taşın önüne gideceğim, belki 10 kilo kurşun deşirin.
Aynen öyle.
Abo.
Evet.
Burada
Hala da o adet var mı? Gelir atarlar mı?
Yok geçti.
Ya şimdi asker şey.
Kalmadı mı?
Atıyorlar şurada, o tarafa atarlar, o tarafa, şuradan atarlar.
amca mesela 52'ye 1, 52'ye 2 derlerdi.
Bu da fazla şey olmaz.
Tertipler vardı.
Evet evet.
Biz 37 kişi geldik biz buraya.
Ben en son 82-83 muhterem abimleri gördüm. Ondan sonra daha ben de askere uğramadım.
Şimdi devlet internetten sana gönderi veriyor. Filan gün şubeye gel diyor. Sülüsünü alıp çekip gidiyor. Kimsenin haberi olmuyor.
Evet.
Anası babası demezse sen çocuğun gittiğini bilemiyorsun ki.
Haberin almıyor.
Eskiden ne büyük şenlik.
Şimdi öyle.
Her yere yazılar yazarlardı kocaman. Giydirirlerdi onları değil mi? Bir çetnevir yaparlar.
Ta köyden çıkardı burada yan gelirdi askerler. Köyden çıkardı buraya kadar yan gelirlerdi.
Of of of.
Şuraya gelirlerdi, oradan silah atardık.
Ya.
Burada ne kadar çoban varsa o zaman da her silah bol.
Takırdı.
İstediğin silah vardı. Bunlar da buradan, onlar oradan. O gün bir alem olurdu.
Mısır patlardı.
Vay be. Tam bir şenlik, curcuna.
Şey öyle.
Ne diyorsun sen?
Öyle öyle.
Ama şimdi her şeyin tadı var. Yavaş yavaş gidiyor ama.
Eskiden beraber yaylacı kalkardı, beraber yaylacı inerdi.
Ayrı ayrı da gidilmezdi.
Yok.
Ya
Herkes beraber.
Hayır.
hepsi bir günde.
Hayır, hepsi bir gün.
Köyden buraya kaç günde ya da kaç saatte gelirdiniz yayan eski zaman?
Atalarım 6 saattir.
Emi çok az.
5-6 saat sürerdi eşeklerle.
Ya tabii şöyle oğlum, bizde ne
Hızlı gelirlermiş
5 saat.
var da?
o zaman.
He?
5 saat.
Hızlı gelirlermiş o zaman 5-6 saat.
Ya
Ya da benim gözümde mi mesafe çok uzak?
Ya işte o hayvana göre.
Ben 10-12 saati bulur diye düşünüyordum.
Yok, o kadar değil.
Ya ya.
ya.
6 filan saat yetmez, yetmez varmaz da 5-6 saattirler.
6 saat.
Şimdiki yollardan gidip gelmiyoruz biz o zaman.
Ha, patika yoludu.
Şu şeyden,
Patika keskin direkt yoldan.
Direkt kuş uçuşu gibi giriyordunuz.
Ha öyle giderdik.
Şimdi şöyleydi oğlum,
şu kendi yolumuzdan
Evet.
böyle git.
getirmedin mi?
18 kilometre burası.
Ben buraya 2-3 farklı yoldan geldim ama
Toldan gelmedin mi buraya?
Siz
biz nereden geldik abi?
Getirmedin mi?
Dikiltaş'tan mı geldiniz? Oğlakçı'dan geldik. Çavuş'tan, Oğlak'tan.
Ha, Toldan gelsen kısaltılmış.
Ha.
Buralar genişlikte 30 kilometre oluyor.
Siz aha babam anlatıyor tol tarafından bir yer bir yer bir yer öyle saya saya geliyordu böyle.
Ha tamam.
Ha ha.
Abi o güzergahı bana bir sayın biriniz. Gevrekli'den çıktın.
Gevrekli'den çıktın
Söyle.
Eski yolu.
Musluğa.
Eski yolu.
Musluk.
Ha, eşek yıkan,
Bir.
Döner de
musluk.
Önce eşek yıkan mı?
Ha.
Gevrekli 1. Eşek yıkan 2.
Eşek yıkan, musluk,
Musluk.
Dönertaş.
dönerdaş, tıkırların ağılının olduğu yer.
Dönerdaş 4. Kırhı.
Ondan Gökçen'in ağılının olduğu yer, yine
Gökçe'nin ağalı.
Gökçenlerin ağalı.
dönerdaş. Oradan Kuz yoldan atlan dedelere gelirsin.
dedeler.
Adı da Kuz Yol.
He, Kuz yol, Kuz'da yol ya.
Pek güneş görmez o yüzden mi Kuz Yol derler?
Aynen öyle.
Buz yol.
Orası şöyle derede, şu Kuz'dan gider yol.
Sarp, sarp bir yer.
O Kuz yoldan dedelere gelirsin.
Oradan da dedelere gelirdiniz.
Oradan tek budama, tek budamın Halis Hoca'nın sarıncından
Tek budama.
Kalın al.
Kalın Ağal'a gelirdik.
Halis Hoca'nın sarnıcından Kalın Ağla.
Kalın Ağal'a ineriz.
Evet.
Kalın Ağal'da çayırlık. Orada yarım saat birine bir beklerdik eşeklerle.
Orası o zaman herhalde yolun ortası o zaman.
He.
Dinlendirme yeri.
Araya.
Oradan çıkardık.
Göktaş.
Göktaş, Kısaca yolundan
Göktaş.
Tufrankıran.
Tufrankıran, Patlaonsan, Yeni Sarınç, oradan Sülüklü'ye çıkardık.
Patlağanoğlu sadece.
Abi bu isimlerin anlamları var mı? Nereden geldiğini bilir misiniz yoksa çok eskilerden mi? Mesela Turfan Kıran dedin. O muhtemelen orada böyle ayaz mayaz
Ha.
Orada
olurdu. O kırıyor muydu rüzgarı?
iki taraflı orada taşlar vardı.
Ya.
Evet.
Orada patike bir yoludu. Oraya gelen, affedersin, eşeğin üzerinde tufranla sarılı ya.
Ha.
Tufran neye derler biliyor musun?
Eğer ne
Ha şu yayık yaptığımız
Ha?
Ha ha.
büyük şeyler değil mi?
yayın
Ha.
Testi.
topraktan yapılmış
Ha,
Yağ çıkan şey yağ.
o ya.
tamam bildim. Çocukken
Topraktan yapılmış o.
Ha.
yapardım böyle vurur vurur yağını çıkardım.
Aferin ha.
Ha.
Oraya gelince eşeğin sırtında eğer sen eşeği o taştan tutmazsan orada kırardın.
Eşeğin sırtında mı getirirdiniz onları?
Birisi kırmış orada, Tufran kıran adı orada kalmış.
Adı ne bak bak.
Biri değil, çok kırar abi.
Bak ne güzel isim.
Çok kırar.
Ha.
Böyle böyle bütün isimlerin hepsinin hatırası var. Bir yaşanmışlıktan geliyor oralar isimler.
Tabii canım, her yerin batırı. Mesela İlancı, jandarmanın öldüğü yerde yok, İlancı'da.
Ya ilancı. Mesela niye jandarmanın öldüğü yere?
Orada jandarmayı vurdu bizim köylü birisi.
Öyle adı öyle kaldı.
Yani adı ondan kalmış.
Her yerin bir adı var.
Mezarı var orada ya.
Evet.
Her şey var.
Orada mezar var.
Mezarı da var.
Tabii.
Hmm.
Yani oradan öldüğü yere mezar yapılmış ama kendini götürdüler.
He.
Oradan hala yayan gidip gelmek istesen gidip gelinir mi? O patika yollar durur mu?
Şimdi o yol araba gider ya.
Geliyorsun canım.
Araba bile gider.
Araba gider
Ahmet abi
Araba gider şimdi.
şimdi.
açtırdı ya, Musluktan çık buraya kadar aynı şöyle yol.
Hmm. Emin babam karıştırdı, tam bir dört yol vardı. İleri gitme geri gel dedi.
Ya o Dikiltaş'a gider.
Orası neresiydi?
O Göktaş'ın olduğu yer çeşme var ya bu.
Hmm.
Ha. Ha ha.
Dikiltaş'ın yanında çeşme.
Aha, oraya geldim
Orada karıştırdı.
Ha.
Güvercinlik'ten.
Babam düz gidiyordu. Geri gelip sola verdik.
Tamam, Güvercinlik'ten.
Patlağanoğlu'nun sarnıcı dedik değil mi?
Bir yanına otursak iyi olur ya.
O Patlağanoğlu
Ben ayakta...
Patlağın oğlunun sarnıcı.
sarnıcı. O adam bizim köylü.
Sen otur Ahmet abi.
Anlatsın gidelim.
Bizim köylü adam.
Evet.
Oraya sarış kazdırmış.
Hmm.
Bir tülü deve vermiş. Dorun mu derler, bir şey derler.
Doğru.
Ne vermiş dedin abi?
Deve deve.
Deve.
O sarıncı kazdırmış.
Ha, deveyi satmış parasıyla onu yaptırmış öyle mi?
Veyahut o adamlara vermiş. Velev ki belli değil.
Evet. Hı.
Oraya bir sarış yaptırmış. O adam bizim köylü.
Hı.
Patlaklar hala onların nesli de devam ediyor şimdi.
Adam ismini vermiş oradan öyle.
Aynı bizim gibi devam ediyor.
Hmm.
Ama şimdi o da öyle isim almış yani.
Evet öyle. Abi hadi gelin buyurun o zaman bir şeyler atıştıralım.
Hayır buyurun bana. Siz çay koydunuz değil mi?
Ha, çay da var.
Otursun hele abi otur.
Dediydin ellerim değil mi?
Dedim mi?
Geçmiş olsun dedin.
Aleykümselam. Hoş geldin. İşte buraya geldi mi?
Enişte hoş geldin.
Ya var mı kurt kulaklarına sarı kalmış. Kurt kulağı yeri orada. Ben bağırdığını Dursan Lade.
Hala.
Ben dedim bunlar dedim Dursan Lade bana bağırıyorlar dedim. Bunlar bizden biri dedim. Ana bir de baktı arabadan indiniz. Ha şu Mümin, şu Kerim saymaya başladı. Şu oğlu dedik gayrı.
Hmm.
Tamam dedim. Çay da orada.
Ben ekmeği yedik arkadaş.
Bugün hava iyi.
Siz ekmeğinizi yiyin.
Dün bile bu vakitler adam burada zor oturuyordu.
Dün mü?
Dün serttiydi ya.
Yapma ya.
Poyraza serdi, bir göreceksin ya.
Bizler da iyiydi bizim Allah'tan.
He, o zaman iyiydi ya.
Ahmet abi de vardı ya.
Hı.
Emmi yaylaya gelince bir rengim falan bir kendine geldi, düzeldi emmi.
Aa. Buraya geldi mi gözleri kıpkırmızı olur.
Farkına vardın hocam.
Tüyleri diken diken olur.
İnlice'ye geçtik, emmimin yüzü gülmeye başladı. Konya'da sirke satıyordu. Ha şimdi dövüşelim.
Bekle. Ha, şimdi konuş bari.
Ha, şimdi demiş köşeye.
He.
Ama ayıp etmişler canım, gelip de şurada bir köylüyü görünce.
Ne lan köyle? Sor bakayım kimmiş?
Kimmiş?
Sor ben babana.
Niye?
Babam değil
Emine bir
Değil
emmim gayrı.
sor ben Emine.
Neyi?
Şimdi akrabalığımız nasıl? Ha.
Emmi mi kızı lan?
O kadar ya.
Tabii.
Ha, emminizin kızına uğramadan gittiniz.
Ha?
Kim haklı burada?
Ya şimdi araba vardı ya.
Sen haklısın.
Araba kim dediler? Eniştenin değil dediler.
Ama bir zoruma gitti.
Kim idi bir şey değildi. Zaten kimse de yoktu burada. Hatta şurada holucu
Vallahi bu çekiyor ben.
Siz nereden geliyorsunuz?
varmış.
Nereye gidiyorsunuz?
Bak şimdi biz burada yayla. Ha bir de aşağıya gördüm, görmüşsün diye.
Aşağı hangisi?
Dedeler de görmedik biz.
Dedeler.
Görmedik herhalde.
Ağaçlı yere hiç gelmedin mi?
Dedelere gitmedik hiç.
Gitmedik herhalde. Bana anlattılar şurası şurası burası burası dediler. Gelirken de yarısını unuttum. Geldim ilk defa gelince.
Tamam.
Yok şimdi dedelere gelme.
İyi.
Güvercinden geldik ya.
Siz yaylayı bitirdiniz gayrı.
Yaylayı bitirdik. Bir açık da ağılı bitireceğiz, oradan köye gideceğiz gayrı.
Köye mi?
Allah ömür verirse seneye hangi ayda gelirsiniz buraya bir daha?
İnşallah.
Mayıs ve Haziran.
Mayıs Haziran'da haberleşelim.
İnşallah.
Takögü'den çıkıp çeke çeke buraya kadar gelelim. Bir videoda
İnşallah.
Şimdi bu
öyle yapalım.
İnşallah.
Olur mu?
görev komple buraya geldi ya.
Akrabaymışsınız canım zaten.
Görev buraya geldi ya.
Ta seni Ankara'da
Nereye? Konya'da mı?
Konya'da.
izledim.
Vallahi mı?
Aferin.
Vallahi.
Güzel olmuş mu?
Ama epey
Ağrı'daydı, buraya geldi işte.
Tabii doğuda olduğunu
ağladım.
Vallahi mı?
Konya'daydı.
Vallahi. Anne kusur bir nahatmana ne ağla. Anne bu ki hangi dayımın oğlu dedi. Bu dedim Davut dayının oğlu dedim. Vay koca kapıda bile bir fotoğraf çekilmiş.
Ya. Hepsini çektik. Hatıra bıraktık. Daha bundan sonra ölmez gayrı. İnşallah nasip olursa seneye hep beraber siz böyle traktörün arkasına mı atıp geliyorsunuz hayvanları?
İnşallah, inşallah. İnşallah. Evet.
Tamam, güzel.
Yok, hayvanlar böyle sürerek gidiyor. Hayvanlar gitti.
Gittiler canım. Şurada görüyordu ya, hayvanlar çıkıyordu ya şurada.
Gelirken ta köyden buraya gelirken gayrı.
Gel, aynı sürerek getiriyoruz hayvanları.
Gelirken de giderken de sürerle giderler.
Yayan.
Evet.
Tabii canım.
6 saat yürüyorsunuz.
Selam söyle hepsine.
Yaylarak gider.
Aleyküm selam.
Haydi.
Hayırlı günleriniz olsun.
Tamam. Hadi bakalım.
Aşağıda dedeler dedim benim bir ağılda yayla daha var. Şimdi oraya gidiyorum.
Dedeler dediğim yer.
Bir yayla zamanı daha bitti.
Bitti. Haydi Allah'a emanet.
Hadi hayırlı yolculuklar.
Yağlanmamış ama bu.
Yağlanmasın şimdi. Yağ nereden bulayım?
Ha. Şimdi nasıl yapılıyor?
Bin o yanına. Sen de öyle bineceksin.
He.
Heh. Bin.
Şimdi.
Heh. Hadi.
He. Ha böyle.
Böyle dolandı.
Ama sen fazla zıplayamıyorsun ki.
He, zıplayamam işte.
İyi zıplaman lazım.
Bu böyle dönerler kızlar.
Yüklen bir daha.
Böyle kızlar böyle binerler. Açıkta kızlar binerler de ben binemedim.
Tamam hadi bin. Heh.
Heh, hadi.
Anam elime çapak battı. Heh.
Hadi. Heh.
Ha ver ağırlığını şimdi.
Dön. Kızlar böyle. Binerler kızlar böyle. Alışkın olmadığımız.
Evet.
Böyle binerler kızlar ama kızlar daha çok hızlı dönerler böyle.
Çok da güzel dengeye koymuşlar bunu.
He?
Dengeye çok güzel koymuşlar.
He, ortalık zaten orta olmazsa olmaz bu.
Hiç düşmüyor bak.
Buna gıncırık değil. Oyuk onun orası.
Evet.
He?
Katıyoruz. Öğlen ekmeği yiyip çay içip bir daha salıyoruz. Sistem böyle. Modernleştik. <laughs> Önceden imiş öyle. Tırr, gel oğlum. Abi adam alışkın değil ki. Normal yani. Gel bir fenomen ol bakayım. Bir selam ver bakayım oğlum. Hadi arkadaş.
Hakkıyı da getirsene ne?
Elleme, ona seslenme.
O ketenli olmuş.
O
Daralmış o.
Bugün gelmez öyle.
Bugün gelmez o. Zaten yozlamış gitmiş zaten.
Üstüne varmam.
Şöyle köylülere, hemşerilere bir selam edin, el sallayın, kapatalım abi.
İyi, haydi bari.
Sevgiler, saygılar.
Herkese selam söyle. Hayırlı yolculuklar.
Direkt keşlik emmi.
Sağ ol. Herkese selam söyle.
Sağ ol, sağ ol, var ol.
Bay bay.
Yaşa.
Razı olsun.